Hanımefendi, mekanı terk eder misiniz lütfen?
Aa, Gonca Hanım yabancı değil, teşekkürler.
Peki Toprak Bey.
Ne oluyor? Hanımefendi kim?
Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum.
Yok ne demek ben tanıştırayım Ece, Gonca.
Memnun oldum.
Ben de.
Toprak Bey'e göstermek istediğim bir şey var. Sonra hemen gidiyorum. Merak etmeyin.
Gonca ne oluyor? Neden bu kadar gerginsin?
Senin amacın ne?
Affedersin anlayamadım.
Anlamadım. Dur ben anlatayım. Hı?
Ama bu...
Evet bu. Senin amacın bu. Hı? Yakınlığın, yardımların hepsi bunun için değil mi? Rahmetli annemin evi için değil mi?
Nasılsa haddini bildirecek. Hiç karışma ona. Hiç karışma. Sen sakin ol. Gonca gerekeni yapacak.
Nereden buldun sen bunu?
Arda getirdi.
Arda getirdi, biraz fazla masum bir açıklama olmadı mı? Ben bunu ona verdiğimi hatırlamıyorum.
Evet, bazen onaylamadığım şeyler yapabiliyor. Tamam, onun adına bir özür borcum olabilir ama bu yine de neyi değiştirecek?
Gonca ne düşünüyorsun bilmiyorum ama inan öyle değil. Bir oturup konuşalım mı?
Burada kalsan kış bahara dönecek sanki demiştin. O evle ilgili yarım kalan bir hikaye var, tamamlanacak demiştin. Hı?
Toprak, sizin bu eski evle derdiniz ne?
Bir dakika Ece. Söylediğim her şey de samimiydi.
Her şeyde samimiydin. <laughs> Anladığım kadarıyla sen bütün planları kendin için ve annemin mirası üzerinden yapmışsın. Hı? Gerçekten çok yazık ya. Oysa ben annemin mirasına saygı duyduğunu düşünmüştüm.
Toprak,
Bir şey demeyecek misin? Hı? Karşılıksız iyilik diye bir şey var sanmıştım. Yanılmışım. Meğer herkes başka bir hesap peşindeymiş.
senin bu kızla aranda ne var?
Hiçbir şey.
Peki nasıl böyle duygu dolu sözler kullanabildin ona? Ne zamandır tanıyorsun bu kızı Toprak?
Ben geliyorum şimdi.
Nereye?
Gonca. Ne oldu içeride? İyi misin?
Bir an önce gidelim buradan hadi.
Kötü bir şey mi söyledi sana?
Hayır ama...
Bak seni kimse böyle üzemez.
Dur, dur, dur. Nereye gidiyorsun Arda? Lütfen hatırım için yapma. Sen de hatalısın. Hı? Adamın ofisine girip özel eşyalarını almışsın.
Gonca onları almasam sen gerçeği görmeyecektin.
Keşke görmeseydim. Hadi gidelim, boş ver.
Gonca! Bekle. Beni dinlemeden öylece gidemezsin. Açıklayabilirim.
Gonca, bu adamın seni daha fazla üzmesini istemiyorum. Gidelim buradan lütfen.
Lütfen gel konuşalım. Anlatayım.
Gonca.
Gidelim Arda.
Tamam mı? Bitti mi buradaki işimiz?
Bitti.